Herkese merhaba. RSR Coin ile alakalı önümüzdeki boğa sezonunda sadece arz hesaplamasıyla en garanti kar hedefi neresi olabilir? Bunu göstermeye çalışacağım. Ocak 2021 tarihinde 9 milyar adet RSR varmış. Nisan 2021'e geldiğimizde 13 milyar ve bu arz Ocak 2022 yılına kadar sabit olarak kalmış ve sonrasında zaten arz artışında seri bir şekilde yükseliş görüyorsunuz. 2000 Nisan Temmuz 2022'de 18 milyonken Ekim 2022'de bir anda 42 milyon arıza çıkıyor. O dolaşıma giren RSR yani ve Ekim 2023 tarihinde ise günümüzde ise 50 milyar adet RSR dolaşımda görülüyor. Maksimum üretilmiş olan ne kadar? 100 milyar adet. Bunun üstünde de üretimi yok. Maksimum supply'si de yine 100 milyar adet olarak görülüyor. Yani halihazırda 50 milyarlık bir RSR hala dolaşıma girmek için köşede bekliyor demek. Bu işte nasıl piyasaya sürülecek? Şuradaki gibi bir sıçrama olur mu bilmiyorum. 18,5 milyondan direkt 42 milyara şey 18,5 milyardan direkt 42 milyara bir arz artışı söz konusu. Belki bu 50 milyarda bir anda 70 milyar yapabilirler. Bu takibi için de RSR'yi ayrıca araştırıp takvimini iyice incelemek lazım. Bakıyorum geçmiş boğa performansında nereleri görmüş görelim. Ben bunu hazırlarken güncel fiyatı çift 0 28 84'müş ve dolaşımda dediğim gibi 50 milyar adet RSR var. Güncel market cap'i de 145 milyon dolar. Gördüğü en yüksek fiyat Nisan 2021 tarihinde 0.11 sentleri görmüş. Bakın güncel fiyatında 2.0 var. Geçmiş boğada 2.0'ı 60 olarak görülüyor zirvesinde. Bakalım belki de aynı performansı yine sergileyecek. Ama şöyle bir durum var. Bu zirveyi yaşadığında 13 milyar adet RSR varken günümüzde 50 milyar adet RSR var. Ciddi bir arz artışı söz konusu. Güncel market cap'i boğa sezonundaki gördüğü en yüksek market cap'te 1,5 milyar dolar. Güncel market cap ile boğa market cap'ini bile kıyasladığınızda 15 katlık bir mesafe var. Bakalım önümüzdeki boğa sezonunda bu market cap'e ulaşabilecek mi eski zirvesine? Peki eski market cap'ine ulaşabilmesi için yine 1,5 milyar dolarlık yatırım alabilmesi için günümüzdeki arz ile minimum hangi fiyata çıkması gerekiyormuş? 0.031 senti. Buraya geldiği zaman geçmiş boğa performansını yakalamış olacak. Günümüzdeki arz ile. Ben daha garanti hesaplamasını da yine göstereceğim. 100 milyarın hepsinin dolaşıma girdiğini varsayalım 1,5 yıl içerisinde veya 1 yıl içerisinde. O zaman da 0.15 sentlere geldiğinde en garanti hedefi olmuş olacak ve geçmiş boğa performansını yakalamış olacak. Grafik üzerinden göstermiş olayım. Şunu yine büyüteyim, daha rahat görmüş oluruz. Bakın, RSR'yi şu anki durumundan bile ölçtüğümüzde, güncel fiyatı üzerinden söylüyorum, 100 milyarın hepsinin dolaşıma girdiğini varsaysam bile 0.015 sent en garanti boğa hedefidir ve %475'i garanti görülüyor. Yaklaşık 4,5 katlık bir hedef var. Güncel arzıyla geçmiş boğa performansına ulaşması için de bize gösterdiği minimum fiyat 0.031 sent. Bu da 10 kat, yani %1042'lik yükseliş anlamına gelir. Kar hedefi, yani 10 katlık bir hedef gösteriyor. Önümüzdeki boğa sezonunda bakalım bu hedefe ulaşabilecek mi? Arz bakımından incelediğimde geçmiş market cap'ine ulaşması için 1,5 milyar dolar olması lazım. Ve bu arzla bunu yaptığında 10 katı bir kar getirisi var. Yani ben bu tarz durumlarda genelde belli bir miktar parayı atıp boğa sezonuna kadar beklemeyi kendi adıma söyleyeyim mantıklı görürüm. Bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra o param 10 katı değerlenirse, ki minimum hali bu bu arada, daha yükseklere tabii ki gidebilir. O yüzden bu riski aldığımda değer diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Evet, RSR'de gördüğünüz gibi boğa sezonunun en garanti hedefleri bu şekildeydi. Sadece arz hesaplamasıyla bu çıkıyor. Lütfen diğer etkenleri de işin içine mutlaka katıp ona göre planlamanızı, yol haritanızı belirlemenizde fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.